Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün neler var? Evet, bugün bütün küreselin gözü kulağı FED'de, çünkü FED'in Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Ne olacak? 25 baz puanlık bir faiz indirmesi bekleniyor. Tabii bunun dışında Powell'ın da kısa vadede faizlerin seyrine dair neler söyleyeceği de çok önemli. Euro dolara karşı son 4 yılın zirvesine ulaştı bu beklentiyle birlikte. Altın aldı başını gitmeye devam ediyor. Tabii diğer taraftan bizim Merkez Bankası'nda bizim içeride neler oluyor onlara da bakacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, FED herkesin gözü kulağı gerçekten orada. Yani sadece Amerika'yı ilgilendirmiyor, hepimizi ilgilendiriyor, bizi de ilgilendiriyor aslında onların vereceği karar.
Evet. Doğru.
25 baz puan neredeyse artık herkesin garanti gözüyle baktığı bir rakam haline geldi. Ne dersiniz, eğer böyle bir indirim olursa hem küresele hem de bize etkisi ne olur? Özellikle de altını nasıl etkiler?
Şimdi Ebru Hanım, <clears throat> bugün özelliği şu. Trump'ın ekonomi politikalarının çatısını oluşturan kişi Miran şu an Fed'in Açık Piyasa Komitesi'ne girdi. Bugün ilk defa oy kullanacak. Şimdi orada çok ciddi tartışmalar da yaşanabilir. Çünkü diğer Fed üyeleriyle Miran'ın çatışacağı kanısındayım ben. Çünkü diğer Fed üyeleri kitaba göre ortodoks olarak bakıyor piyasalara ki doğru. Ortodoks demek bilime uygun demek, kitaba uygun demek. Miran da öyle bakmıyor. Şimdi ortodokslar ne diyor ortodoks politikayı savunanlar? Diyor ki enflasyon düşürmeden, faiz düşürürsek enflasyonu daha fazla patlatırız diyor. Doğru mu? Doğru. Mantık olarak doğru. Türkiye'de zaten öyle yaşanıyor yani. Tamam mı? Şimdi orada da Miran ben düşük dolar istiyorum diyor. Ondan sonracıma doların değerini düşüreceğim. Faiz de aşağı çekeceğim. Zaten faiz de aşağı çekeceğim. Dolar düşer. Aşağı çekeceğim. Ne olacak? Ekonomi canlanacak diyor. Şimdi aralarında bir korelasyon kurup bir denge politikasıyla beraber Amerika'yı sanayileşmeye, tekrar sanayisine ayağa kaldırma, sanayileşmeye doğru götürmek bir politika yok. Bu politikaya da çok inandırıcı gelmiyor Fed'e. Tamam mı? O zaman Fed diyor ki ben bildiğimi okurum. Ama Miran'ın dediği olursa faizler aşağı çektiğin zaman ne olur? Talep artacak, enflasyon artacak. Zaten enflasyon artıyor. 2.3'ten 2.9'a çıktı, 3'e dayanmış durumda. Şimdi bunu yaparsan daha fazla yapacak. Emtia fiyatları artacak, altın fiyatları uçup gidecek. Herkes altına <laughs> doğru kaymaya devam edecek. Bu sefer düşürdüğün faiz bir işe yaramayacak çünkü borçlanamayacaksın o faizle.
Borç bulamayacaksın. Çünkü bütün dünya zaten Amerikan tahvilinden kaçıyor. Özellikle Hindistan'la Amerika'nın arası bozması çok iyi olmadı. Şu an Amerika'yı finanse eden ülke Japonya. Japonya acaba elindeki tahvilleri satacak mı satmayacak mı? Trilyonlarca dolar tahvil Japonya'da. Bunu hep beraber göreceğiz ama Hindistan ben senin yanında yer almıyorum. Sen beni Pakistan'a karşı sattığında gitti Çin'le beraber ortak oldu. <clears throat> Dolayısıyla onlar da ellerindeki tahvili satıp altın alacaklar. Dolayısıyla <clears throat> faiz düşürdüğün zaman mesela hiç borçlanamayacaksın. Borçlanma maliyeti yükselmeye başlayacak. Sen orada düşürsen bile tahvil faizi yüksekte kalacak. Uluslararası piyasalara borçlanacaksın. Dolayısıyla <clears throat> bu şu an Amerika için faiz düşürmek ne kadar mantıklı o çok tartışmalı bir konu. Hatta yani 2,5 değil çok daha fazla istiyorlar. Yıl sonuna kadar işte Amerikan Hazine Bakanı'nın açıklaması var. 750 baz puan, 75 baz puan düşürelim diyor. Onu düşürdüğü zaman iş başka bir yere gidecek. Bunu hep beraber göreceğiz ama bu tartışmalar hepsi altına ayıracak. Altının şahlanma ihtimali son derece yüksek. Onsun burada kalması çok mümkün değil. Yani 3729'daydı en son bu sabah baktığımda. Oralarda kalması mümkün değil. Eğer bu inerse yılbaşına kadar 2 tane faiz, 3 faiz indirimi yapılıp 75 baz puanlık bir düşüş yapılırsa Amerikan faizlerinde o zaman altın 4500 euroya kadar gider gibi görünüyor.
Evet, çok ciddi yükseliş. Peki dönelim.
Evet. Bu dünyada biz etkiler bizi bir çap dış borçlanmada olumlu etkileyebilir. Yani Amerika'daki faizler düşüyor olması çünkü baz faiz artı risk primi üzerine koyuyorsunuz. CDS primi üzerine koyup bir faiz hesaplıyorsunuz. Dolayısıyla o bizi bir tık iyi etkileyebilir. Amerikan dolara borçlandığımız için.
Peki risk primi dediniz, bizim CDS'lerimiz de güzel haber midir? Bunu da sormak istiyordum. Hatta belki güzel haberdir diye sona saklamak isterim. CDS'imiz 5 yılın en düşüğünü gördü, 244.1. Peki bu yatırım yapılabilir. Yani yabancının bize gelmesine yeterli bir rakam mıdır? Siyasi belirsizlik durumunun ortadan kalkmasının ardında deniyor ama hala ortada da böyle bir çok fazla da bir siyasi belirsizliğin de ortadan kalkmış olduğunu da söylemek çok mümkün değil galiba.
Evet. Şimdi daha siyasi belirsizlik ortadan kalkmadı. Demokrasinin kırıcı gibi bir ay sonra başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Bunu bir tarafta tutun. Ki düşmesi iyi bir şey. Ama bununla finansman yapabiliyor musun? Ona bakman lazım. Buralarda tutup bunun altına getirebiliyor musun? Şimdi 250 baz puanın altına indiği zaman bir yatırım yapılabilir seviyede. Onun da belli dereceleri var işte. Onun yatırım yapılabilir seviyenin hemen bir tık altında iyi bir yerde. Daha aşağı doğru geldiği zaman senin zaten maliyetlerin düşecek. Yani çünkü oradaki CDS primi senin riski. Daha aşağı doğru gelecek. Umarım gelir. 250 baz puanın altı iyi bir yerdir. Ama ve lakin borçlanmana bakman lazım. Baktığın zaman şimdi borçlanmana eskiden hazinenin yaptığı borçlanmalarda 2-3 kat talep gelirdi. Şimdi dün yaptığı 32 milyar TL'lik, 32,5 milyar TL'lik borçlanmada öyle bir şey olmadı. 10 yıl vadeli ve faiz 32,5 oldu. Çok yüksek bir faiz. 10 yıl sonra biz faizi 5'e, enflasyonu 5'e çevireceğiz düşünüyoruz.
Ama faiz 32, 10 <laughs> yıl sonra 32 faiz veriyoruz. <clears throat> Şimdi bu komedi. Demek ki kimse senin 10 yıl sonra enflasyonunu %5'e düşeceğine inanmıyor. Bu ihaleye katılan bunlar. Eğer deseydin ki evet ya 5'e benim hedefim 5, işte faiz de 7, 8 geldi. Bunun bir mantığı vardı. Ama 32 olduğu zaman faizin, o zaman bunun mantığı yok.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bunun mantığı o kalmıyor. Şu an 10 yıl sonrası için 32 faiz verdiğin zaman bunun mantığı kalmıyor. Bir de talep düşük. Dolayısıyla şu an risk primi içerideki durumu çok etkilemiş görünmüyor. İçerideki ihaleleri çok etkilemiş görünmüyor. Bizim maalesef artmaya devam ediyor faiz borçlanma anlamında. Bu önümüzdeki dönemlerde bu sıkıntı yaratabilir Türkiye'de. Bakın talep gelmemesi çok enteresan. Talebin azalıyor olması, Türk hazine bonolarının talebin azalıyor olması, hani 5 enflasyon hedefine karşı 32,5 faiz veriyorum, 32 faiz veriyorum ama halen talep istediğim seviyede değilse o zaman bu sıkıntı.
Hı hı. Evet.
Bu sıkıntı borç sıkıntısı çekebiliriz. Borçlanmada sıkıntı çekebiliriz önümüzdeki dönemde.
Evet. Peki, borçlanmada sıkıntı çekebiliriz dedik. CDS'lerimizi konuştuk. Amerikan Merkez Bankası'nı, Fed'i konuştuk. Biraz da bizim Merkez Bankası'na bakalım mı? Ne dersiniz? Böyle verilere baktığımızda Eylül ayı Merkez Bankamız net döviz pozisyonu değişimi son 10 iş günü için eksi 909,40 milyardan bahsediliyor. 40 milyar dolardan bahsediliyor. Yani bu rakamı nasıl anlatmak lazım o zaman? Yani doları tutmak için hala...
Şimdi aslında bu rakam, Ebru Hanım, aslında o rakam daha büyük. Yani 13, 12,5 milyar doların üzerinde olması lazım. Neden? Yani altın onsu yükseldiği için bizdeki kayıp az göründü. <laughs> Aslında 12-13 milyar dolar.
Evet.
Yani şu an Merkez Bankası'nın rezervi 40 milyar doların altına indi. Kullanılabilir rezervden bahsediyorum. 40 milyar doların altına indi. 39,6 milyar dolar bugün itibariyle. Ama o 39,6 milyar doların altının onsundan dolayı yüksek görünüyor. O yaklaşık 34-35 civarında şu an. Gerçekte altın yükselmeseydi. Altın yükseldiği için böyle yüksek görünüyor. Onun için piyasaya müdahale ettiğimiz müdahale çok yüksek.
Evet.
Merkez Bankası bu müdahalesine rağmen altının ve doların önü kesilemiyor. Çok büyük talep var. Kapalı çarşı vesaire de inanılmaz talep var şu an. Anlaşılır gibi değil. Yani aslında anlaşılır da insanların gitmesini biz istemiyoruz tabii ki. Ekonomiye diyorsun, para diyoruz ama maalesef insanlar çok sıkıntılı. Sıkıntılı neden anlatayım size. Siyaseten sıkıntılı. İnsanlar 2014 yılında Türkiye'de konut sahipliği oranı %61,14'müş.
Evet.
Şimdi kaç biliyor musunuz Ebru Hanım? Geçen sene itibariyle %56,1'e inmiş. İnsanlar ellerindeki avuçlarındaki kaybediyor. Kaybettiği zaman sana güveni azalıyor siyasete.
O zaman ne yapıyor? Aman diyor, az param var, ev alamıyorum, var diyor, altın alayım, döviz alayım diyor. Anlatabiliyor muyum? TL'de durmak kimse istemiyor. İşte bunun önünü kesemiyorsun. Giderek arttığı için altın onsu dünyada düşüyor ama gram altın fiyatı Türkiye'de sürekli yükseliyor. Dolarda inanılmaz basınç var. Yani inanılmaz dolar talebi var. Doların dünyada düşmesine rağmen içeride çok ciddi bir dolar talebi var Tahtakale'de, kapalı çarşı piyasasında. Neden? Bu da güvensizlikten kaynaklanıyor. Merkez Bankası sata sata bunun önünü kesemiyor. Panikletiyorsunuz insanı, kesemiyor. Siyasete panikli insanlar. Ekonomik olarak zaten sıkıntılar. Siyasette paniklettiğin için ne yapıyor? Müthiş gidiyor, dolar alıyor. Çünkü bu dolar sendromu maalesef kırılamıyor. Siyasetçiler de bu genel kırılması istemediler. Hepsi, herkes dolara yönlendiğinde vatandaşı, vatandaş dolara gitti. Dolayısıyla son 10 günde, 12 günde dolardaki Merkez Bankası satışı 12 milyar 590 milyon dolar civarında yaklaşık. Geldi rezervde her şey hariç, altın da dahil, altındaki yükseliş de dahil 39 milyar seviyesinde. Bu önümüzdeki günlerde ne olur hep beraber göreceğiz. Eğer FED faiz düşürürse bizim çok işimize gelir. Ne olur? Altın yükselir. Merkez Bankası altın <laughs> şeyde altından dolayı döviz rezervi yüksek görünür. Altın yükselecek konusu yüksek görünür. Diğer taraftan borçlanma maliyetleri azalır. Fed'in aslında faiz düşmesi bizim lehimize. Açıkçası isterseniz. Bizim lehimize görünüyor yani. Amerikan halkının aleyhine ama bizim lehimize görünüyor. Umarım böyle olur. Yani doları kesemiyor Merkez Bankası Ebru Hanım. Şimdi bir sıkıntı daha var orada. Merkez Bankası faiz düşürdü değil mi? Faiz düşürdü, 40,5'a indirdi. Ama vergi gecikmelerindeki faizi bir türlü indirmiyor. %54'te. <laughs> Anlatabiliyor muyum? İnsanlar sıkışıyor, ödeyemiyor. Şirketler bir sürü konkordato ilanları var, bir sürü sıkışan var. Onu bir sürü oraya indirmiyor. Bir şekilde indirmiyor. 14'ten yukarıda tutuyor. Bu yanlış.
Evet.
İnsanlar hepsi ekonomik sıkıntılardan dolayı, enflasyon ve ekonomik krizden dolayı insanlar vergisini ödemiyor. Yani kasıtlı ödemeyenler vardır. Bunun üzerine git zaten yıllardan beri vardır. Ama şu an firmalar sürekli konkordato ilan ediyor, batağa doğru gidiyor insanlar. Ya bunu da görmek lazım. Ya kredi de kullandıramıyorsunuz.
Evet.
Nasıl olacak o zaman insanlar neyi de dönecek? Şirketler nasıl dönecek? Patlayacak o zaman şirketler. O zaman hiçbir şey alamayacaksın. Yani her şeyi ödenebilir, yapılabilir seviyede tutman lazım. Yapılabilir seviyenin ötesine geçtiğin zaman insan zaten ödemiyor, yapamıyor çünkü. Maalesef Türkiye'deki vergi oranları çok yüksek. Vergi politikaları baştan sona yeniden dizayn edildi. Bunu 40 senedir söylüyoruz. Umarım yaparlar. İşte bütün bunları topladığınız zaman bu dengesizlikler, bu karmaşa dolara yarıyor. Dünyada değer kaybeden dolar Türkiye'de bu yüzden yükseliyor.
Dolara ve altına yarıyor.
Tabii yükseliyor, dolar ve altına yarıyor yani maalesef.
Evet. Peki. O zaman FED bugün Türkiye saatiyle saat 21'de 9'da açıklayacak kararını. Tabii hepimiz bakacağız. Bakalım yarın da etkilerini, bundan sonra neler olacağını tekrar bu ekranlarda konuşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.